Hey, ne oldu?
Mandal düşecek.
<laughs> Ne bağırıyorsun, ödüm patladı. Şunun Atatürk'e benzemediğine yemin edebilir misiniz bilmiyorum. Sıfır aktivite olduğu için sadece gidip kahve içebiliyorum. O yüzden gidip kahve içeceğim. Siz de benimle gelin, belki sohbet ederiz. Artvin günlerinin nasıl geçtiğini anlat. Anlat.
Gayet güzel. Normal.
Sıkılıyor musun burada?
Eğlenceli yok. Hava.
Yapacak aktivite bulabiliyor musun?
Tabii tabii.
Tabii tabii.
Temizlik.
Temizlik. <laughs> Aktivite olarak temizlik yapıyorum. Ben de her gün gidip kahve içiyorum.
Değil mi?
Hayırlı evlat.
Evet, çok.
Her zaman hayırlıyımdır.
Müthiştir yani.
Her zaman. Bakın şimdi size Atatürk'ü göstereceğim. Bence inanılmaz benziyor. Büyüteyim. Nasıl yürüyor bak, sanırsın Jean Antoine ya. Faik değil sanırsın Jean Antoine, tipe bak. Artvin günlerini anlatmanı istiyorum.
Artvin işte böyle.
Hayır, nasıl geçti?
Bu da geçer.
<laughs> Baba cevap ver artık.
Çok güzel rehabilite oldum.
Sıkıldın mı?
Yok.
Ya bu şekiller ne peki?
Anıla, anılarım tazelendi.
Güneş gözlüğü falan. Ne, adım Faik değil şey mi? Ee, John Antoine falan mısın sen?
Şimdi John'u anladık da Antoine kimdir?
Bilmiyorum. Babam da sıkılmamış. Hesabı ödemedi annem, dolandırıyordu az kalsın belediyeyi. O yüzden şimdi hesabı ödemeye gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Markete tabii.
Ne yapacağız markette? Ufak tefek şeyler. Annemin en büyük hobisi market gezmek. Seviyorsun ama.
Ama alışveriş seviyorum da yani.
Ay alışverişi seviyorsun değil.
Hobi olacak kadar değil.
<laughs> Hayır, alışveriş seviyorsun değil. Market gezmeyi seviyor. Ben de seviyorum. Ben çok severim market gezmeyi. Eve bir geldim. Hiçbir şey çekmemişim, hiçbir şey yapmamışım. Eve geldim, uzandım. Sadece uzandım. O kadar halim yoktu, o kadar halim yoktu ki anlatamam. Şimdi ne yapacağım? Bir film izlemeye bakacağım. Bir film bakacağım, bir şeyler bakacağım. Yani bilmiyorum ne yapacağımı çok.
Bir tık ne yapacağımı bilmediğim bir günde vlog başlattım ama belki haftalık vlog olur. Bilmiyorum. Tam emin değilim yani. Galiba haftalık olmaz ya. Niye haftalık olmaz galiba biliyor musunuz? Zaten ilk videom olacağı için kanalda muhtemelen tanımıyorsunuz zaten beni. O yüzden ufak bir tanıtım vlogu gibi bir şeyle başlarız. Kısa bir vlogla başlarız bence. Yani ben böyle düşünerek video çekmeye başladım. <laughs> Artık beğenirseniz abone olursunuz, beğenmezseniz de olmazsınız. Bir film seçelim birlikte. Günaydın. Günaydın dediğime bakmayın, saat iki mi üç mü bir şey mi ne? Yani öyle saçma bir saatte uyandım ki dün zaten ne vlogu bitirmişim ne bir şey yapabilmişim. O yüzden vlogu bugüne de uzatmaya karar verdim. Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı. Zafer Bayramımız kutlu olsun. Alkışlar, alkışlar. Şimdi ne yapacağız? Yedi buçuk gibi sanırım bir Fener alayı var. Fener alayı yürüyüşüne katılacağım. Yaşadığım şehirde olmadığım için şu anda kendi şehrimdeki etkinliklere katılamıyorum. O yüzden ben de Artvin'deki etkinliklere katılırım dedim. Fener alayı yürüyüşü sonrası da ufak bir konser varmış sanırım. Bugün onlara katılacağız. Şu an ne yapıyorum onu göstereyim. Dün Atatürk'ün birinci filmini bitirmiştim. Bugün ikinci filmine başladım. Her neyse işte Atatürk'ün ikinci filmini izliyorum. Bir elimi yüzümü yıkayayım, bir kendime geleyim, bir, bir şey yapayım. Ne yapayım ya? Böyle şeyler <laughs> yapayım yani. Neyse. Öyle. Şimdi şöyle bir şey var. Fener alayı ve yürüyüş hala var ama konser e, iptal edildi. İki buçuk yaşında bir e, çocuk A T V kazasında hayatını kaybettiği için. E, ben de çok halim olmadığı için o yüzden Fener alayına da katılmamaya karar verdim. Ama şimdi anneannem yemek siparişi verdiği için gidip onun yemeğini alıp geleceğiz. Seslere bak. Güzel ya, ben seviyorum. Memleketimi seviyorum yani. Hazırlıklar yapılmıştı. Çok da güzel. Sahne falan da kurulmuştu ama burası küçük bir yer olduğu için böyle şeylere ekstra özen gösteriyorlar. O yüzden iptal ettiler. Aldım anneannemin yemeğini. Şoka gidiyoruz.
Şoklanıp geleceğim.
Şoklanıp geleceğiz. Çünkü hanımefendi hasta olduğu için bitki çayı istedi benden.
Eniştesi hasta etti de.
Babam yani. Anneannem banyoya girecekti, tamam mı? Suyu falan ayarlayacağız. Ee, şohben var. Köy burası. <laughs> Şohbenin fişini çekmiş babam. O yüzden anneannem buz gibi <laughs> suyla yıkamak zorunda kaldı. Biz de fark etmedik. Kadın hasta o günden beri. O yüzden hizmet. Şu hayatta en sevdiğim şeylerden biri böyle boş boş market raflarındaki şu ürünlere bakmaktır.
O kadar yani, başka daha zevk alarak yaptığım bir aktivite görmedim ömrümde. Şimdi eve gidiyoruz. Bugün de böyle boş geçti. Bu videoyu da burada bitiririm. İlk videonun günahı olmaz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.